Taksi lazımdır abi. Yolla, bir taksi yolla. Gönlüm eğlensin, gezip yollarla. Herkes bir taksi bekler. Akasya yollar, sarı melekler. Taksi çıkar. Biraz acelem var benim Yolda kalmak istemem Konfor beklerim taksiçi sola Biraz acelem var benim Geç kalmayı hiç sevmem Hizmet beklerim Yolla Bir taksi yolla Yetiştirmeli Şoför bey hızla Herkes Bir taksi bekler Akasya yollar, sarı melekler. Buyurun Akasya durağı. Anlaşıldı efendim. Hemen gönderiyorum. Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi? Ahirettin abla. Tek rakibim var. O da Türk Hava Yolları. Taksicilik zor iştir da. Çeşit çeşit insanla muhatap olaysın. Atla anneciğim. Kiminin parası, kiminin ayır duası. Taksici gazla biraz acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Üstü kalsın Şener Bey, neredeyse geldik. Lütfen sağda ineyim, trafik müsait. Yolla, bir taksi yolla, bırakma beni. Şimdi yollarda herkes bir taksi bekliyor. Ya yollar, sarı melekler Yolla, bir taksi yolla Yolla, kaldık yollarda Solla, taksici solla Solla, kaldık yollarda Bereket versin efendim, yine bekleriz. Taksi yollar, gönlüm eğlensin, gezip yollarla. Herkes bir taksi bekler, akasya yollar, sarı melekler. Taksi çıkazlar biraz, acilem var benim, yolda. Sonra biraz acelem var benim Geç kal